Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle umarım herkes iyidir, sağlığınız ve saatiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. yirmi yirmi altı Aralık haftasının enerjilerine bakacağız. Bakalım e, neler yaşanabilir, olasılıklar nasıl sizler için, siz akrepler için. Yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ayrıca Aralık ayının genel tarot yorumları bitti. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Bunlar haftalık açılımlardır. Evet. Şimdi akrepler için kartlarımızı karıştıralım bakalım. Sevgili akreplerin bu hafta olasılıkları nedir, neler olabilir hayatınızda bu hafta? Buna niyet ediyorum. Ve Akrep Burcu arkadaşlarıma en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Evet sevgili akrepler. Seçelim bakalım kartlarımızı. Evet, bir de şuradan alalım. Akrep Burcu yirmi yirmi altı Aralık haftası. Sevgili akrepleri neler bekliyor? Buradan da seçelim. Evet, son desteğe geldik. Akrep Burcu yirmi yirmi altı Aralık haftası enerjileri. Akrepleri neler bekliyor? Evet, seçimlerimizi yaptık. Oo, güzel bir açılış oldu akrepler. Bakın kocaman bir kalp ve mutluluk. Mutluluk sizi mi bekliyor bu hafta? Ya her anlamda mutluluk olabilir. Tabii ki de. Günceliniz neyse belki yeni adımlar, yeni karşılaşmalar olabilir mutluluk kartıyla ya da ailece e, çok güzel vakit geçirdiğiniz bir hafta da olabilir, bir gün de olabilir mutluluk kartıyla. E, hayatınızda biri yoksa belki bu hafta girecek. Böyle güzel bir ilişkinin başlangıcı olacak ya da sevdiğiniz biri varsa birlikteyseniz yeni adımlar atmak olabilir.
Yeni kararlar almak olabilir ya da ailenizle mutlu bir gün dediğim gibi geçirmek olabilir. Ee, burada bir de gerçek mutluluğu arzulama teması vardır arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarım gerçekten ben artık mutlu olmak istiyorum ee, ama e, gerçek bir şeyler olsun dediğiniz bir zaman dilimi ve sanki bazı arkadaşlarım da <coughs> çok pardon, bazı arkadaşlarım da o mutluluğu yakalamak için sanki çaba harcıyor. Çabaya girmiş yani. Kendisini mutlu görmek istiyor. Ee, kendini mutlu edecek mevzuların peşine düşmek. Evet, belki bir arayışta da olabilirsiniz bakın ikili ilişkilerde. Yani mutluluk tabii sadece ikili ilişkide değil, belki bir işe girerek de mutlu olabilirsiniz. Ya da o sizi mutlu edecek şey neyse sanki bu hafta onun peşine düşüyorsunuz arkadaşlar. Evet, umarım o gerçek, o güzel mutluluğu yakalarsınız sevgili akrepler. O yanında da mukadderat çıktı bakın. Evet, sen burada mutluluğu arıyorsun, mutlu olmak istiyorsun ve seninle alakalı burada mukadderat kartıyla e, yeni sanki kadersel değişim ve dönüşümler var hayatınızda. Şimdi mutluluğun yanında bu çıktığı için genellikle mutluluk temalarıyla alakalı belki hayatınızda bazı kadersel zamanlamalar, süreçler olabilir. Evet, ee, burada bir sanki kader yazılıyor bakın. Kader, kaderden kaçamamak yazgı diyor. Sanki e, akrep arkadaşlarımda böyle bir değişim ve dönüşüm enerjileri var. <clears throat> Artık sanki e, sistem tarafından yeni kadersel zamanlamalar var, değişim dönüşüm enerjileri var. Belki bir durumun bitişi yeni bir durumun başlangıcı da olabilir hayatınızda. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları, yani sizin iradenizde olmadan sistem tarafından sizin hayatınızda akrepler değişim ve dönüşüm enerjileri var bakın. Bir de bakın Fatıma'nın eli var burada. Bolluk bereketi de temsil edebilir. Evet, kadersel zamanlamalar, belki kadersel bir birleşme de olabilir hayatınızda. Ve arkasından da Meryem Ana çıktı. Evet, Meryem Ana kartı biraz böyle Azize kartına benzer. Yani bir dişil enerjiden size gelecek bir yardım olabilir burada. İhtiyacınız varsa anne figürü, bir büyüğünüz, sevdiğiniz biri, bir destek gelebilir. Annelik içgüdüsünü, şefkati temsil edebilir. Yani siz de belki bu hafta bu enerjilerde olabilirsiniz. Böyle annelik duygularını tatmak, ha belki bir bebek haberi olabilir. Herkese şefkat ve sevgi dağıtmak. Çünkü Meryem Ana her şeyi kucaklamaktır. İyi bir dişil enerjidir. Güzel enerjileri vardır. Siz de böyle birilerine yardım etme enerjileri olabilir.
Evet, bir anne figüründen, bir dişil enerjiden gelen yardımlar da olabilir hayatınızda. Sakin olmayı, sessiz olmayı, dingin olmayı da söyleyebilir, içe dönmeyi de söyleyebilir bize. Çünkü bilge bir kişilikten de bahsediyor aynı zamanda. Belki içinize döneceğiniz bir zaman dilimi de olabilir. Ya da dediğim gibi yardımlar alabilirsiniz etrafınızdaki bir dişil enerjiden. Evet, anlaşma, uzlaşma ve huzur. Çok güzel. Bakın barış kartı çıkmış. Sanki bir zeytin dalı uzatılacak. Ee, bilmiyorum hayatınızda uzlaşamadığınız, e, bir şekilde ayrıldığınız, e, bir şekilde anlaşamadığınız, küs olduğunuz kişiler var mı acaba sevgili akrepler? Bunlarla alakalı sanki artık bir anlaşma, bir huzur, <clears throat> bir barış, bir zeytin dalı gelecek. Ya sizin tarafınızdan ya da karşınızdaki kişi tarafından sanki bir barış olacak hayatınızda. Küs olduğunuz kişiler varsa. Ha, belki eşiniz, partneriniz yeniden barışma teklif edebilir. <clears throat> Ya da anlaşamadığınız o kişiler kimse onlarla bir yeniden bir masaya oturup bir uzlaşma e, durumları olabilir. Yani artık barış geliyor. Ha, bir de tabii anlaşmaları temsil ettiği için bir anlaşmaya da imza atma da olabilir bakın. Huzur dolu bir dönemi de temsil ediyor aynı zamanda. Çok güzel enerjileri var kartın gerçekten de. Evet, bir yerle anlaşma, bir iş anlaşması olabilir. Uzlaşmalar olabilir dediğim gibi hayatınızda. Uzlaşamadığınız kişilerle. O spiritüel alana sanki geçiş yapan arkadaşlarım var bakın geçiş kartıyla. Biraz spiritüel alanda kendinizi e, o alanda iyi hissettiğiniz, e, spiritüel çalışmalar yaptığınız durumlar olabilir bu hafta. E, belki o sır perdelerini aralamak, bir arayış, e, doğa ötesi durumları takip etmek, merak etmek. Burada bir doğa ötesi enerjileri var bakın. Sanki e, spiritüel yolda ilerleyecek arkadaşlarım var. Bu hafta e, bu konularla ilgilenmeniz söz konusu olabilir. Hani spiritüel dünyayı merak etmek olabilir. Ve değişim ve dönüşüm, yani sanki spiritüel anlamda bir değişim ve dönüşüm aşamasına giriyorsunuz sevgili akrepler. Zaten akrepler, akrep derin bir burçtur ve spiritüel alana çok yakın bir burçtur. Sezgileri çok kuvvetlidir. Ee, o yüzden e, burada sanki biraz spiritüel konularla e, bu hafta çok ağırlıkla ilgilendiğiniz, belki eğitim aldığınız durumlar olabilir. Spiritüel olarak bir değişimin aşamasında olduğunuzu da gösterebilir. Daha büyüme, daha ilerleme, İçsel bir değişim dönüşümden bahsediyorum. Ha, bu tarz konularla alakam yok şu anda diyorsanız e, normal e, dünyada değişim ve dönüşüm enerjileri gözüküyor size. Yani yeni bir e, dönem başlıyor. Burada da mukadderat kartı vardı, bakın tam üstünde çıktı. Burada da bir mukadderat, kadersel zamanlamalar ve değişim ve dönüşüm sürecine giriyorsunuz arkadaşlar. O hata kartı çıktı. Hata kartı e, yanlışı ve bir suçu, bir günahı temsil eder. Bakın bir elma, hani yasak elma derler ya. O yasak elma, ona dokunma. Hani belki kasıtsız olarak yaptığınız bir hata olabilir hayatınızda. Hani kasıtlı olarak değil de belki duygularınızın esiri olduğunuz, belki ikili ilişkilerde bir yasak elma durumu olabilir. Buna dikkat edin lütfen. O hata size sıkıntı verebilir. Evet. Bir günah, bir yanlış yapma. Ha, belki e, size yanlış yapılan bir şeyler de olabilir bakın burada. Bir suç işlenmiş olabilir. Size karşı bir e, yanlış yapılmış olabilir. Hak etmediğiniz şeyler olabilir. Ya da dediğim gibi biraz böyle e, belki ikili ilişkilerde böyle e, biraz o yasak elmaya meyil etmek. E, biraz e, günaha girme enerjileri var gibi. Dikkat edin lütfen. Evet, uyum, denge, sükunet, sessizlik, zafer. O muhteşem kartlar çıktı gerçekten de. Yani genel olarak kartlarınız çok güzel. Sadece burada bir hani günah, suç, ikili ilişkiler değil, başka şeylerle de alakalı olabilir. Ama kasıtsız yapılan bir şey yani. Bunu belirteyim. Ee, burada e, en son e, gelen üç kart muhteşem geldi. Uyumu ve dengeyi sağlayacağınız bir haftadasınız bir kere. Artık uyumsuzluk, sıkıntı ne varsa o dengeye ve uyuma dönüşüyor hayatınızda. Dengeleri tutturuyorsunuz. İçsel dengeniz olabilir. Farklı durumlarla alakalı dengeler. Mesela para konuları da olabilir. Ve biraz da bakın burada da sükunet ve sessizlik kartı çıktı. Hani burada belki demiştim ya, spiritüel alanla alakalı kendi içinize döndüğünüz, sükunet içinde olduğunuz, biraz sessizlik aradığınız bir hafta da olabilir. Evet. Yazınız lütfen bana. Ee, aynı zamanda son kartınız da bakın zafer kartı çıktı. Yani neyle uğraşıyorsanız sanki bu hafta o istediklerinizi alacaksınız arkadaşlar. Bir zafer kazanacaksınız sanki bu hafta. Tabii konularınızla alakalı o durum, o hal neyse herkesin gündemi farklı. Güzel bir zafer sizi bekliyor. Çok güzel. Evet, melek kartlarımızdan da seçelim bakalım.
Aa, çok güzel. Burada spiritüel konular dedik. Bakın sen bir ışık işçisisin diyor. Neden olmasın? Akreplere yakışır. Evet. Sen bir ışık işçisisin. Tanrı'nın senin ilahi ışığını ve sevgini bir melek gibi dünyanın ve onun bütün sakinlerinin üzerine saçmana ihtiyacı var diyor. Çok güzel. Evet. Neden olmasın? Bir rehber olabilirsiniz. Işık işçisi olabilirsiniz. Evet. Şimdi bakalım eril ve dişillerde bu hafta ne var? Ne diyorlar birbirlerine? Evet, erilin mesajını veriyorum. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun diyor eril bakın. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor diyor. Evet, kendisini pek ifade edemiyor ama biraz da atarlı. <laughs> Evet, dişiller ne diyor? Ejderha kartı çıktı dişillerde de. <clears throat> Bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım diyor dişillerde. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizler için bir yol ve bir ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.